Çocuklar, pazardan geldim. Parayı veren düdüğü çalar. Benim fırtınalarım güldürür ama çok da düşündürür.
Ben Fatih Sultan Mehmet. 21 yaşında İstanbul'u fethederek bir çağ kapatıp bir çağ başlattım. Bizans İmparatorluğu'nu yıkan padişah benim.
Ben Mimar Sinan, namı diğer Koca Sinan. Osmanlı döneminde 49 yıl baş mimarlık yaptım. Yapıtlarımla dünyaca tanındım. Halep'te, İznik ve Bursa'da, İstanbul'da benim eserlerime rastlarsınız. Ama benim ustalık eserim Edirne'deki Selimiye Camii'dir.
Ben Hazarfen Ahmet Çelebi. Dünyada ilk kez uçmayı başaran Türk bilginiyim. Galata Kulesi'nden kuş kanatlarıyla atlayıp İstanbul Boğazı'ndan süzülerek Üsküdar'a indim.
Evliya Çelebi. Ben Evliya Çelebi. Osmanlı İmparatorluğu topraklarında 50 yıl fethedip teşrifat yaptım. Fethettiklerimi, gördüklerimi seyahatnameme yazdım.
Ben Yunus Emre. Tarih beni sevgi ve aşk adı olarak tanır. Türkçe şiir dilinin öncüsüyüm. Yunus der ki, ey hoca, gerekse var bin hacca, hepsi benlice bir gönül giymektir.
Ay kurban oldum.
Mevlana der ne olursa olur güle gel. Ben Mevlana Celaleddin Rumi. Dünden bugün hoşgörü merhametlisin.
Ya vallahi.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu? Yanında ah yalan.
Neşet Ertaş'a da kocaman bir alkış.
Yalandan gülen
Daldık, dağlara kar olduk yağdık. Hem ağladık hem ağlattık. Birimiz hepimiz birsek, verelim kalk, hedefimiz yüksek. Bize sensin en büyük destek. Dünyayı hayran etsek. Her daldan alın teri, her yöreden gelir sesi. Bir kıvılcımla başladı, şimdi alev alma vakti.
Ben Mete Gazoz, olimpik okçuyum. Türk olimpiyat tarihinin ilk dünya ve Avrupa şampiyonuyum.
Geldi Barış Manço.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Dışarısı buz gibi, lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. -40 derece soğuk suda bile yüzerim inan ki.
Ben Barış Manço. Anadolu Rock'ın kurucuları arasındayım. 7'den 77 tüm gönüllerle ve İnsan sevgimle tıraş kurdum.
Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Ben Aziz Sancar. Mardin'de orta gelirli bir ailenin 7. çocuğu olarak dünyaya geldim. Futbolcu olmak istiyordum. Vazgeçtim. Okudum, tıp fakültesini birincilikle bitirdim. 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü alarak ülkemi gururlandırdım. Gençler, çok çalışın ve pes etmeyin. Başarı ardından gelecektir.